Milyonlarca emeklilikte yaşa takılan kişi artık bu düzenlemenin meclise sunulmasını bekliyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu da bugün saat on bir itibariyle düzenlemenin meclis başkanlığına sunulacağını açıklamıştı. beş maddeden oluşuyor düzenleme. E, bu kapsamda sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde e, sigorta girişi olan, kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yılını tamamlayan ve beş bin prim gününü ödeyenler, e, emeklilikte yaşa takılan diye tabir ettiğimiz o kitle artık emekli olma hakkına kavuşacaklar. iki milyon iki yüz elli bin kişi ilk etapta emekli olması bekleniyor. İşverenlere yönelik de bir düzenleme var, bir teşvik var. Şimdi E Y T'liler emekli olduktan sonra aynı iş yerinde çalışmaya devam ederlerse beş puanlık bir indirim uygulanacak. Normal şartlarda e, emekliler e, normal çalıştıkları yerde devam ederlerse beş puan fazla işveren prim ödüyordu. Şimdi yapılan bu düzenlemeyle birlikte o da e, çekilmiş oluyor. Dolayısıyla beş puanlık bir indirim yapılacak. Peki düzenleme ne zaman e, görüşülmeye başlanacak? Aslında E Y T'liler sabırsızlıkla bunun düzen-, bu düzenlemenin meclis gündeminde, işte komisyonda, genel kurulda görüşülmesini bekliyor. Ancak meclis takvimine göre eğer öne alınmazsa önce yapılandırma düzenlemesinin ele alınması bekleniyor Plan Bütçe Komisyonu'nda. Ondan sonra E Y T düzenlemesinin gelmesi bekleniyor. Ee, hazırlıklar bir an önce bitmesi gerekiyor ki e, maaşlar bir Mart'a yetişsin. Ancak bu takvimsel sürece baktığımız zaman bazı uzmanlar ilk maaşın bir Nisan'a da kalabileceğini belirtiyor. Ee, işte bu kapsamda meclisin bunu ne kadar önce görüşüp yasalaştırırsa ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından da resmi gazetede yayımlanırsa ilk maaşlar da o kadar erken alınacak. Bir de S G K'nın yükünü de düşünmek lazım. Yasa çıktıktan sonra yüz binlerce kişi dilekçe verecek. Ee, dolayısıyla onların da yetişmesi için belirli bir zaman dilimine ihtiyaç var. Ee, yani E Y T'lilerin gözü bugün mecliste olacak. Bir an önce artık teklifin yasalaşmasını bekliyor milyonlarca kişi.
Evet, yasalaşacak gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta biter mi Ahmet?
Yani aslına bakarsan meclise gelmesi halinde Cem çok kısa bir e, süresi var. Komisyonda bir günde çıkar, kırk sekiz saat içerisinde genel kurula gelir. E, dolayısıyla e, üç gün içerisinde bunun çıkması mümkün. Hatta e, grup kararıyla ya da e, danışma kurulu kararıyla bunun öne alınması da mümkün. Yani yapılandırma düzenlemesi çıkar çıkmaz bir an önce E Y T'nin e, meclise sevk edil-, yani meclise başkanlığına sunulacak ancak komisyona sevk edilmesi gerekiyor. Komisyonda görüşülecek, ardından da genel kurulda ele alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından da resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Eğer bu yapılandırma önce görüşülürse yani Şubat'ın ortalarını bulabileceği ifade ediliyor. E, dolayısıyla yüz binlerce kişi, yani iki milyon iki yüz elli bin kişi, yani bunlardan e, memur olan yedi yüz yedi yüz elli bin kişinin hemen emekli olmayacağı hesaplanıyor. Yani nereden baksan e, iki milyon civarındaki kişi e, emeklilik dilekçesi verecek. E, S G K'nın kapasitesine baktığımız zaman bunu şu an itibariyle kaldırması zor görünüyor.
Yasanın bir an önce çıkıp artık S G K'nın da bu işlemleri başlatması gerekiyor. Yoksa maaşlar bir Mart'a yetişmeyebilir, bir Nisan'da alınabilir şeklinde değerlendirmeler de yapılıyor. E Y T'liler artık yasanın bir an önce çıkıp bunun ilk maaşların hesaplarına yatırılmasını bekliyor.